Burada önemli olan Jorge Jesus değil, burada önemli olan Özil değil, burada önemli olan herhangi bir oyuncu değil. Burada önemli olan her zaman Fenerbahçe. Ben de Fenerbahçe'deki oyuncularla oynayacağım.
Günler geçtikçe iplerin kopma noktasına geldiği yıldız futbolcu, sosyal medya hesaplarından Fenerbahçe'yi takibi bırakırken daha sonra bir açıklama daha yayımlayarak Sarı lacivertli kulüpte devam etme isteğini yineledi ve yeniden kulübün hesaplarını takip etmeye başladı. Fakat tüm gelişmelere rağmen Mesut Özil'le Fenerbahçe'nin yolları ayrıldı. Ve dünyaca ünlü yıldız sarı lacivertli formayla şampiyonluk yaşayamadan gönül verdiği renklere veda etti.
Elbette bundan sonra Mesut Özil'in e, durağı hangi takım olacak merakla bekleniyor. Medipol Başakşehir'e adı anılıyor biliyorsunuz değerli izleyenler ama az önce e, Joshua King transferinde iki sene önce oğlunun Fenerbahçe formasıyla bir fotoğrafını paylaştığını söylemiştik. Arkadaşlarım da hemen ekrana yansıtıyorlar. İki sene önce paylaşmıştı bu fotoğrafı Joshua King. Şimdi kendisi Fenerbahçe forması giymeye hazırlanıyor. Bugün akşam saatlerinde gelmesi ve sağlık kontrollerinden geçmesi bekleniyor. Fenerbahçe'nin yeni transferinin değerli izleyenler, bunu da paylaşmış olalım. Bir diğer isim de Thiago Çukur'du biliyorsunuz, Fenerbahçe'nin anlaşmış olduğu isimlerden. İstanbul'a geldi, hemen onunla ilgili paylaşımımızı da yapalım. Milli futbolcu sağlık testlerinin ardından Sarı lacivertli kulüple sözleşme imzalayacak. Hücum hattında görev yapan Thiago Çukur futbol altyapı eğitimini Hollanda'da aldı. Genç oyuncu A milli takımın formasını ilk kez on dört Haziran'da oynanan Litvanya maçında giymişti.
Gelecek sezona şampiyonluk parolasıyla girmek isteyen ve bu doğrultuda çalışmalarına devam eden Fenerbahçe, bir transferi daha bitirdi. Sarı lacivertli kulüp, Norveçli futbolcu Joshua King ile prensip anlaşmasına vardığını resmen duyurdu. En son İngiliz ekibi Watford forması giyen futbolcunun, sağlık kontrollerinden geçmek ve ileri transfer görüşmeleri için bu akşam saatlerinde İstanbul'da olacağı da belirtildi. Premier Lig ekibi Watford ile sözleşmesi sona eren otuz yaşındaki Norveçli forvet, geçtiğimiz sezon otuz iki kez lig maçında forma giydi ve beş gol, üç asistlik performans gösterdi. Tecrübeli futbolcu Norveç milli takımının da altmış iki kez formasını giydi ve yirmi gol atma başarısı gösterdi. Yıldız oyuncunun transferiyle ilgili, Fenerbahçe'den yapılan açıklama şöyle. Kulübümüz Norveçli futbolcu Joshua King ile prensip anlaşmasına varmıştır. Oyuncu sağlık kontrollerinden geçmek ve ileri transfer görüşmeleri için bu akşam saatlerinde İstanbul'da olacaktır denildi. Şampiyonlar Ligi nedeniyle sezonu erken açan ve yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Fenerbahçe, transfer çalışmalarında da gaza bastı. İkinci kaleci Berke Özer'in ayrılmasıyla, Sarı lacivertlilerin öncelik verdiği mevkilerden biri de kale. Altay Bayındır'ın yanına kaleye takviye arayışında olan Fenerbahçe, sürpriz bir isme yöneldi.
Fenerbahçe, Samsunspor'un başarılı file bekçisi Nurullah Aslan'ı gündemine aldı. Fenerbahçe yönetimince, kırmızı beyazlı Samsunspor'a hem yirmi beş yaşındaki kaleci Nurullah Aslan, hem de Yunus Emre Çift'in şartları soruldu. on sekiz yaşındaki Yunus Emre Çift stoperde forma giyiyor. beş Temmuz bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde Samsun'da dünyaya gelen Nurullah Aslan, kariyerine Termespor altyapısında başladı. iki bin on altıda Tokat Erbaaspor, iki bin on dokuzda da Samsunspor'a transfer oldu. Samsunspor formasıyla doksan karşılaşmada görev alan başarılı kaleci, kırk dört maçta gol yemedi. yirmi beş yaşındaki genç kalecinin boyu iki metre, sıfır iki santimetre. Aslan'ın Samsunspor'la olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona eriyor. Genç kaleci Aslan'ın güncel piyasa değeri beş yüz elli bin euro.